Merhaba arkadaşlar, Şekil Hoca ile Korsan Geometri kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda temel kavramlar ve doğruda açılarla ilgili soru çözümü yapacağız. Hocam ben ilk videonuzu izleyemedim diyenler hiç üzülmesin. Soru çözerken aynı zamanda konuları da, yani ilk konumuzu da temel kavramlar ve doğruda açıları da tekrar etmiş olacağız arkadaşlar. Sınava daha 6 aylık gibi uzun bir süreç var. Bu süreçte 10 soruda TYT için konuşuyorum. 6 net, 7 nete inşallah çıkacağız gençler. Takipte kalın, takip etmeye devam edin. Bunun dışında yararlandığım kaynaklardan da bahsedeyim. Başta kültür yayınları olmak üzere EİS yayınları, Bilgi Sarmalı, Hız ve Renk gibi yayınlardan kendi sorularım dışında da yararlandık. Emeğe saygı çerçevesinde ve işini iyi yapanı takdir etme noktasında söylemesi gerektiğini düşündüğüm için bunları da belirteyim istedim. Daha fazla uzatmadan lafı hemen soru çözümümüze başlayalım arkadaşlar.
Temel kavramla ilgili sorularımıza bakalım. Şimdi ilk olarak yukarıdaki verilenlerden hangisinin isimlendirilmesi yanlış? Birinci maddemiz ne diyor? Noktadır bu diyor. Evet, bu noktadır, doğru. Şimdi geldik doğruya. Hatırlarsanız biz doğruyu şöyle sınıfta şöyle bir EB doğrusu yapmıştık ve buna biz EB'nin doğrusu demiştik gençler. EB doğrusu diye bu şekilde gösteriyor. O zaman ikinci maddemizin de doğru olduğu ortaya çıktı. Üçüncü maddemizde de arkadaşlar ne demiş bize? Doğru parçası demiş. Biz hatırlarsanız bu az önceki yaptığımız EB doğrusu. Silgimizle arkadaşlar buradan ve bu taraftan parça. Bu taraftan doğrunun kesik yediğini nasıl gösteriyorum? Köşeli parantezle gösteriyorum. Üçüncüsü de ışındı. Gene doğrumu çiziyorum. E tarafından kesik yedi. Tek taraftan kesik yedi. Bunun adı ne oldu? EB ışını oldu. O zaman bu da doğru. Son maddemizde şeklin yarı doğru olduğunu söylemiş. Tabii ki hayır. Bu açıdır diyeceğiz. Peki hocam yarı doğru neydi? Işının. Şimdi ışın neydi? Bir tarafı E noktasından başlayıp diğer ucu sonsuza doğru gidiyor. Peki bunun ışından farkı ne? O başladığı noktayı yani E noktasına ışına dahil etmiyoruz arkadaşlar. Işına dahil etmiyoruz. E noktasını ışına dahil etmiyorsak yani ne demek hocam bu ışını dahil etmiyoruz demek ne demek? E noktasından sonraki noktadan başlayıp sonsuza gidiyor demek gençler. Peki biz E noktasını aldık mı? Almadık. O yüzden arkadaşlar gösterim yaparken E, B doğrusunda E noktasını almadık ya arkadaşlar. O zaman E ne yaptı? Bize küstü ve sırtını döndü dedik. O zaman bunun yarı doğru oldu. İşte yarı doğrunun gösterimi de bu şekilde. Yani cevabımız da E şıkkı diyeceğiz. Hemen hızlıca ikinci soruma geçiyorum artık. İkinci sorumda AB doğru parçası. Az önce öğrendik. Bu AB doğru parçasının gösterimi, BC'nin gösterimi böyle. Farklı renkle çizeyim gençler. Şimdi bakın. Şu arkadaşlar nedir? AB, şu diğeri sevgili gençler nedir? O zaman bu da arkadaşlar BC doğru parçası. Uç uca olan iki doğru parçasının birleştirilmesiyle elde edilen şeklin de gene bir doğru parçası olduğunu ve bu da AC doğru parçası olduğunu görüyoruz sevgili gençler. AC doğru parçası yazdık. Tamam mı gençler dedik. Bakın ne kadar basit görüyorsunuz değil mi? Ucuca eklemiş iki doğru parçasını ve ortaya gene bir doğru parçası çıkmış.
Evet, geldik diğer sorumuza arkadaşlar. Şimdi sorumuz ne diyor? Yukarıdaki verilen K, P, R, S ve T noktalarından kaç tanesi ABC açısının dış bölgesindedir diyor. Biz de bir arkadaşlar ne çizelim? Açı çizelim. A, B, C açısı değil mi? A, B, C açısını çiziyorum bakın. Gösterimi nasıldı? Böyleydi değil mi? A, B, C açısıydı bu. Eğer ben bu ABC açısının parantez içine aldığımı görürseniz, böyle bir soruyla karşılaşırsanız iç bölgesinden bahsettiğimi anlayacaksınız. Bana diyor ki kaç tanesi dış bölgededir diyor. O zaman arkadaşlar zaten iç bölgede olan bizim sorumuzda hangisi var? T var. T'nin dışındakiler. Yani kaç tane noktamız var? 1, 2 ve 3. Dördüncü noktamız var. 4 tanesi nedir? Dış bölgesinde kalır. Bu detayı unutmuyoruz. Geldik bir sonraki sorumuza. Aşağıdaki verilen noktalardan hangisi DEF açısının dış bölgesinde, ABC açısının iç bölgesindedir demiş. Ben hemen DEF açısını şöyle kırmızıyla arkadaşlar gördüğünüz gibi çizdim. Gördük mü? Şöyle bu açımız DEF açısıydı. Şimdi bu açının neyi bahsediyorduk? Dış bölgesinden. O zaman sizden istenilen yeri şöyle tarıyorsunuz gençler. Sizden istenilen yeri ne yaptık? Şöyle taradık. Tamam mı? Diğer açımız da ABC idi. Onu da şöyle maviyle göstereyim. Mavinin de neydi arkadaşlar? İç bölgesiydi değil mi? O zaman bunun da arkadaşlar iç bölgesini şöyle taradığım bu tarz soruların arkadaşlar kilit noktası. İki rengin aynı anda olduğu yer neresi arkadaşlar? Tabii ki hocam L noktasıdır. Cevabımız bu kadar. Bir sonraki sorumuza bakalım. Gene bakın ABC üçgeni bu şekilde gösterilir. Bunu söylemiştik. Derste de anlattık. Bakın ABC üçgeni nasıl gösteriliyormuş? Üstünde üçgen işareti var. Diyor ki bu üçgene arkadaşlar ABC üçgeni ile D doğrusunun kesişimi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Gene ne yapıyorum bakın arkadaşlar iki tane farklı renk seçiyorum. ABC üçgeni demiş. ABC üçgenini şöyle kırmızıyla üstünden geçiyorum. Bakın ABC üçgeninin kırmızıyla üstünden geçtim. Ve maviyle de arkadaşlar ne yapıyorum? Şöyle üstünden geçtim. Çözüm noktası neydi arkadaşlar? Her iki rengin aynı anda geçtiği yer benim cevabımdır. Hocam soruyu çözerken iki tane rengi nereden bulacağız biz? Mesela birini çizerken şu D doğrusunu çizerken tırtıklı çizin. Mesela sınavdayken. Diğerini düz çizin. Üstünden geçin mesela. Tırtıklıyla düz geçtiğiniz yer aynı anda neresidir? Yani aynı anda geçilen yer neresidir? Soruma bakıyorum arkadaşlar. K ve L noktalarıdır değil mi? Aynı anda kırmızı ve mavinin olduğu yer K ve L noktalarıdır diye cevabımı ne yaptım? İşaretledim gençler. Anlaşılıyor değil mi gençler? Evet anlaşılıyor. Harikasınız. Evet sıradaki sorumuza devam edelim. Şimdi hocam bu sorunun bir öncekinden ne farkı var? Burada da arkadaşlar az önceki bölge olayı var. Az önceki ABC üçgeni diyordu. Burada ABC üçgensel bölgesi diyor. Bakın gene o aradaki fark ne arkadaşlar? Parantez olayı arkadaşlar. Eğer ABC açısında ya da ABC üçgeninde normal bildiğimiz parantez varsa arkadaşlar bölgeden bahsediyordur. Üçgensel bölge. Şimdi hemen arkadaşlar soruya geçiyorum o zaman. Şimdi ABC üçgensel bölgesi demiş değil mi? Şimdi ABC üçgensel bölgesini arkadaşlar şöyle üzerinden geçeyim. Şöyle üstünden geçtim değil mi? Doğru mu? Hayır değil. Neden? Bu ABC üçgenin kendisidir arkadaşlar. Üçgensel bölgesi dediği için bölgeyi de şöyle ne yapıyorum gençler? Tarıyorum arkadaşlar. Bölgeyi ne yaptık? Taradık. Peki hocam. Sonra ne yapacağım?
Rengimizi değiştirdik. D doğrusu. D doğrusunu çiziyorum. İşte bu da D doğrusu. Değil mi? Evet. Peki o zaman cevap olarak ne diyorum arkadaşlar? Hem kırmızının hem mavinin aynı anda olduğu yer neresi? Buraya çok dikkat. Şu siyahla üzerinden geçtiğim yer. İşte burası arkadaşlar. KL, her iki ucu kapalı olduğu için KL doğru parçası olur. Burada genelde D şıkkını işaretliyorlar arkadaşlar. Dikkat ederseniz bölgede olduğu için biz bu doğrunun da üzerinden geçtik kırmızıyla, değil mi? Maviyle zaten üzerinden geçmiştik. Cevap ne diyeceğiz gençler? KL doğru parçası diyeceğiz. Lütfen dikkat edelim. Şimdi geldik arkadaşlar tümler bütünler sorularına. Tümler iki açı. Ne demiştim bu tarz soruları çözerken? Tümler iki açı diyor değil mi? O zaman soruyu okuyorum sevgili gençler. Açımız x. Tümler neydi arkadaşlar? Tümler. Hatırlarsanız şuradaki t'nin 90'lığından yardım alarak tümlerle bütünlerin ayrımını yapıyorduk. Tümler arkadaşlar açıyı bilmediğim için de ne diyecektim? 90 eksi x diyorum gençler. Tümler iki açıdan birinin ölçüsü diğerinin 3 katından 10 fazla. O zaman bir tanesi arkadaşlar x, diğeri 90 eksi x miydi? Evet. Biri diğerinin 3 katından 10 fazlaymış. Hangisi hangisinden 3 katından 10 fazla hocam? Bilmiyorum. İstersem 90 eksi x'in 3 katının 10 fazlasını alırım. İstersem x'in 3 katının 10 fazlasını alırım. 3 katının arkadaşlar 10 fazlasını ben buranın almak istiyorum. Siz diğerini alabilirsiniz. Hiç fark etmez. Şimdi o zaman 3x artı 10 eşittir arkadaşlar 90 eksi x geldi. Eksi x burada artı 3x var. Biliyorsunuz arkadaşlar eksi her zaman arkadaşlar artıya doğru gider. Yani biz buna ne diyoruz? Her zaman bizim kültürde küçük büyüğün ayağına gider. Dolayısıyla 4x oldu. Peki 90 mı büyük? 10 mu büyük? Tabii ki 90 büyük. O zaman burada küçük olan arkadaşlar 10 olduğu için her zaman küçük büyüğün ayağına gider. Eksi olarak gittiği için de arkadaşlar. Dolayısıyla burayı ne yapar? 80 yapar. Her iki tarafı da arkadaşlar 4'e bölüyorum. Her iki tarafı da 4'e bölüyorum. 4'ler sadeleşir. X de buradan 20 gelir. Cevabım 20 diye şıklarda varsa atlamıyorum. Soruları çözerken 3 aşama kullanacağız. 1. Soruyu oku. 1. Soruyu oku. Tamam mı gençler? Hocam zaten okuyoruz ki. Hayır arkadaşlar. Direkt öğrenci şekilli sorularda özellikle sorunun üstüne yumuluyor arkadaşlar. Soruyu okuyorum. Tamam mı gençler? 2. 2. Very very arkadaşlar. Very nerede fazlaysa, nerede çoksa arkadaşlar, nerede çoksa oradan başla. Oradan başla soruya. Tamam mı gençler? Oradan başla. Üçüncü maddemiz arkadaşlar. Üçüncü maddemiz ne isteniyorsa bir daha kontrol et. Bir daha kontrol et. Ne demek istiyorsunuz yani hocam? Şimdi ben az önce cevabı kaç buldum gençler? 20. Benden şıklarda 20 olsa gidip 20'yi mi işaretleyeceğim? Hayır. Ne isteniyorsa bir daha bakacağım. Benden arkadaşlar 20'yi değil, yani küçük değil, büyük açıyı yani 70 istediğini göreceğiz gençler. Harika gidiyoruz. Evet.
Devam ettik bir sonraki sorumuz. Hemen bununla ilgili bir soru bu da arkadaşlar. Hızlı bir şekilde buna da bakalım. Burada işin içinde ne var arkadaşlar? Bir de bütünler var burada bakın gençler. Bütünler var. Şimdi o zaman ben ne yapıyorum? O zaman yazıyorum. Açı, bunun tümleri, gördüğünüz gibi bütünleri, evet bütünleri. Şimdi açıya x dedik arkadaşlar. Tümlerinin 90 eksi x, bütünlerinin arkadaşlar 180 eksi x olduğunu söylemiştik. Peki hocam şimdi bana ne diyor soruda? Bir açının tümlerinin, açımız x'ti. Tümleri 90 eksi x'ti. Tümlerinin ölçüsünün yani 90 eksi x'in, bir açının tümlerinin yani 90 eksi x'in iki katı ile arkadaşlar iki katı ile aynı açının bütünleri, bütünleri de 180 eksi x değil mi? Evet, bakın ne diyorsa yazıyorum soruda. Bunları diyor ki toplamış ve 270 bulmuş diyor arkadaşlar. İşte sevgili gençler işin geometri kısmını şu an ne yaptık sevgili arkadaşlar? Bitirmiş olduk. Peki hocam ne yapacağım? Tabii ki arkadaşlar şöyle bir kısaltma, parantez içi olayı var biliyorsunuz. 90'ı çarptım, 100 çarptım 2x gelir. Artı 180 200. Arkadaşlar eksi x eksi x burada. Ne yapar bunlar arkadaşlar? Eksi x eksi x. Eksi 3x yapar ve direkt karşıya gönderiyorum. Artık gittiler. Doğru mu? Evet. Arkadaşlar 180 180 ne yaptı gençler? Evet güzel, harika. 360 eksi 170 270'i de bu tarafa eksi olarak gönderiyorum sevgili gençler. Hocam burada ne kalır? Burada arkadaşlar 90 kalır. 3 tane x 90 ise arkadaşlar bir tane x de ne olur? 30 olur ya da her iki tarafı ne yaparız gençler? 3'e bölebiliriz. O zaman cevabımız neymiş? 30'muş. Ne istenile bir daha baktık ve bizden o açı istediği için cevap 30 dedik. Hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar diğer sorumla devam ediyorum arkadaşlar. Önce verilenlere baktık. 40 var. Okey. 50 var. Tamam. ABD açısının açıortayı. ABD yani büyük açının arkadaşlar. Büyük açının açıortayını sormuş değil mi bize? Hemen ben büyük açıyı arkadaşlar şöyle kırmızı kalemimle şöyle bir çiziyorum arkadaşlar. Çizdim. Şöyle çizdim değil mi? Şimdi bunun açıortayını diyor değil mi? Arkadaşlar açının tamamı kaç? Hocam 90. Bunun açıortayı arkadaşlar bu açıyı ne yapar gençler? Açıyı ne yapar? 45 45 böler değil mi? Yani arkadaşlar burası 45 olur. Hocam aşağısı 40 olduğuna göre şu küçük açıya da 5 kalır gençler. Öyle değil mi? Öyle değil mi? Tamam. Bakın her iki tarafta 45 45 oldu. Güzel. Harika gidiyorsunuz gençler. Mükemmel mükemmel. Biz bu işi Allah'ın izniyle sökeceğiz gençler. Geldik 40 40 arkadaşlar. 40 demiş. Değil mi? Sonra buraya 40 demiş. Ne istiyordu bizde ikinci aşamada? CBD'nin. Hemen CBD'yi de arkadaşlar ne yapıyorum? CBD'yi de arkadaşlar şöyle hop mavi kalemimle şöyle çiziyorum arkadaşlar. Bunun da ne yapıyorum? Açıortayını alıyorum gençler. O zaman arkadaşlar açıortay adı üstünde nedir? Açıyı ortalar. 40'ı ortalayan açılar nedir gençler? 20 20'dir arkadaşlar ki biz açıortayı şöyle gösteririz değil mi?
Benden arkadaşlar tabii ki ikisinin arasındaki açı istiyor. O zaman 25 daha 25 diyorum. Bu kadar basit. Arkadaşlar.
Bu videoluk bu kadar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmayın.